Mutlu akşamlar sayın seyirciler. Kent Türk Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. Bültenimize bir son dakika gelişmesiyle başlıyoruz. Uzun süredir Kent Türk Televizyonu'nda genel yayın yönetmenliği yapan İlter Sağırsoy'un görevine son verildi. Uzun süredir Kent Türk Televizyonu'nda genel yayın yönetmeni olarak görev yapan İlter Sağırsoy'un görevine son verildi. Bazı nedenlerden dolayı Yönetim Kurulu Başkanı Can Karahasanoğlu'yla bir araya gelen Sağırsoy görevinden alındı. Konuyla ilgili açıklama yapan Kent Türk Yönetim Kurulu Başkanı Can Karahasanoğlu, alınan kararın her iki taraf için de hayırlı olmasını temenni etti. Bu süreçten sonra Kent Türk Televizyonu olarak yeni bir döneme gireceklerinin altını çizen Karahasanoğlu, Kent Türk içerisinde bir görevlendirme yapılacağını açıkladı. Kayseri Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Tahir Nursaçan, sosyal medya üzerinden yapılan eleştirilere sert bir dille yanıt verdi. Nursaçan, bu fitne organizasyonuna asla prim verilmeyecek ve Yüce Türk mahkemeleri önünde hesap vereceklerdir dedi.
Saygıdeğer sanayiciler, değerli
Kayseri Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Tahir Nursaçan, OSB hakkında sosyal medya aracılığıyla yapılan eleştirilere yanıt verdi.
şartlar nedeniyle
Nursaçan şunları söyledi.
görmüş bulunmaktadır.
Kayseri OSB yönetimi olarak son günlerde birkaç sosyal medya hesabından maksatlı bir şekilde kurumumuz ve yöneticilerini yıpratmaya yönelik yürütülen karalama faaliyetleri üzerine aşağıdaki bilgilendirmenin paylaşılmasının yerinde olacağı kanaatine varılmıştır. Bilindiği üzere 1 Mart 2019 tarihinde sanayicilerimizin yüksek teveccühlerini kazanarak Kayseri Organize Sanayi Bölgesi'ni bu kez 4 yıllığına yönetmek adına sandıktan çıkan sonuçta yeniden seçildik. Akabinde seçim sonucunu hazmedemeyen bazı maksatlı çevrelerce ve bazı sanayicilerle iş akitleri haklı nedenle feshedilen personelin şikayetleri sonucunda Kayseri OSB bir denetim süreci geçirdi. Kayseri OSB yönetimi olarak asla denetlenmekten korkmadık. Çünkü veremeyeceğimiz hiçbir hesap, yasal olmayan hiçbir iş ve işlemimiz olmadı. Zira göreve geldiğimizden bu yana açık, şeffaf ve hesap verebilir bir yönetim anlayışıyla hareket ettiğimiz çok marjinal ve art niyetli dar çevreler dışında tüm kamuoyu tarafından bilinen bir husustur.
Salgın hastalıklar yaşandı. Dünyada ülkemizde de korona nedeniyle
Bakanlık teftiş raporunun ilk sayfasında açıkça yer verildiği üzere iş akitlerine, haklarına yapılan soruşturma doğrultusunda haklı nedenle son verilen eski personellere ve birkaç sanayicinin şikayeti üzerine Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Teftiş Kurulu tarafından gerçekleştirilen denetim sonucunda ilgili bakanlık müfettişleri hazırlamış oldukları raporun ilgili kısımlarını kurumumuza ve yine aynı kişilerin savcılığa verdiği şikayet dilekçesi sebebiyle savcılık tarafından talep edilmiş olması nedeniyle Kayseri Başsavcılığına göndermişlerdir.
alınmaktadır. Bu tür olaylarda olduğu sanayi ve özel teknoloji üzerinden değil. Eski ve birlikte görevliyiz. Ülkemizdeki olayın andan itibaren bugüne kadar
Bazı dar, hazımsız ve her türlü entrikaya açık çevreler birkaç sosyal medya platformunda Kayseri OSB hakkında savcılığa intikal eden ve üzerinde bugüne kadar olumlu veya olumsuz hüküm verilmemiş konularda maksatlı olarak Kayseri OSB ve yönetimini yıpratmaya yönelik gerçek dışı iddialarla ve yalan yanlış bilgi kırıntılarıyla algı yönetimi, karalama, iftira, dedikodu, itibarsızlaştırma gibi etik olmayan yollara başvurmaktadırlar.
çaba ve gayret önlemler atılacak dediğim Ile günler
Kayseri OSB yönetimi olarak yargıya intikal eden hiçbir süreci kamuoyuyla yargıya duyduğumuz güven nedeniyle paylaşmadık.
olduğu
Bize iftira atıyorsunuz diyen şahısların hakkımızda yaptığı iftira suçuna ilişkin savcılık tarafından bizlerin haklı bulunduğunu, lehimize karar verildiğini, aleyhe açılan hukuk davalarını bölge müdürlüğümüzün kazanmaya başladığını dahi paylaşma ihtiyacı duymadık.
ile ticaretimizde dikkat ettiler. Bilincinde. Eski ve zaman içerisinde hep
Söz konusu fitne ve şer organizasyonunun kim veya kimler olduğu, birkaç sosyal medya hesabından kimleri yönlendirdiği, haklarındaki soruşturmalar nedeniyle iş akdi haklı nedenle feshedilen şahıslara, kimlerin açıktan maddi destek vererek, azmettirerek beslediği, muhbirlik ve maşalık yaptırdığı, asıl amacın sözde birkaç kişinin hakkını korumak değil, başkaca saklı amaç ve emellerine ulaşmak istediği tarafımızca yakından bilinmektedir.
bu ticaretin andan itibaren bugüne kadar gitmekte olduğumuz çaba ve gayret alınmakta olan önlemler,
Şu husus çok iyi bilinmelidir.
adımlar
Kayseri OSB bir kurumdur. Kurum, ilke, kural ve prensipler çerçevesinde davranmak ve hareket etme mecburiyetindedir.
takdirin millet el ele verdiğimiz sürece bu zorlu sürecin içinden gelinecektir.
Bir kurumun ifade etmek istediklerini sosyal medya üzerinden yapması doğru karşılanmaz, ciddiyetle de bağdaşmaz. Ayrıca hesap vereceği makam ve merciler de bellidir. Sosyal medya üzerinden her iftira atana ve her hakaret edene cevap vermek kurumsal bir tepki olmaz. Kurum olarak üzüldüğümüz, Kayseri'de üretime ve istihdama en büyük katkıyı veren sanayicilerimizi şikayet etmekte ne gibi bir amaç olabilir? Şikayet edenler ve ettirenler şahsımızı da aşmış, sanayicilerimiz lehine yapılan uygulamaları ve dolayısıyla sanayicilerimizi şikayet etmiş, aslında sanayicimizi zor durumda bırakmışlardır. Her fırsatta dile getirdiğimiz üzere ağır bir emaneti taşıdığımızın bir o kadar da sorumluluğumuzun bilincinde olarak hareket ediyoruz.
Millet el ele bu zorlu süreçlerin
Açık, şeffaf ve hesap verebilen bir Kayseri OSB yönetimi olarak arzu eden tüm üyelerimizi yürütülmekte olan her türlü iş ve işlemler ve merak ettikleri tüm konularda bilgilendirebileceğimizi özellikle belirtmek isteriz.
Tayyip Erdoğan yapmış olduğu çok alan önemli mesajları
Ülkemizin ve dünyanın yaşamış olduğu böylesine kritik ve kenetlenmeye ihtiyaç duyulan bir dönemde bu ve benzeri şekilde algı, karalama, kamuoyunu ve Kayseri OSB'nin emektar sanayicilerini bilinçli ve planlı bir şekilde yanıltan, kurumu ve yöneticilerinin itibarını zedelemeye çalışan bu fitne organizasyonuna asla prim verilmeyecek ve Yüce Türk mahkemeleri önünde hesap vereceklerdir dedi.
sizlere bir dünya olarak ve için millet el ele verdiğimiz sürece bu zorlu
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın her gün açıkladığı koronavirüs verilerinde azalmanın yaşanması dikkat çekti. Hal böyleyken gözler Kayseri'deki rakamlara çevrildi. Peki Kayseri'de ne kadar hasta var, kaç kişi hayatını kaybetti? İşte ayrıntılar.
Türkiye'de koronavirüsün yayılmasının azaldığı şu günlerde gözler Kayseri'deki duruma çevrildi. Birçok rakamın dolaştığı Kayseri'de Tabipler Odası Başkanlığı merak edilen sayıları sosyal medyadan duyurdu.
Kayseri Tabip Odası Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada Kayseri'deki vaka sayısı 800. Test sonucu pozitif 30 vefatımız var denildi. Yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Kayseri'de salgın başladığından beri PCR test pozitif toplam hasta sayımız 800. 30 PCR test pozitif vakamız, 115 şüpheli korona test negatif vefatımız var. AVM'lere gitmeye çok vaktiniz olacak. Evde kal Kayseri. Virüs her yerde. Salgın bitmedi. Üfürükçülere de gitmeyin.